Ve herkese dünyada en sevdiğim noktalardan bir tanesi olan Tayland'dan, Tayland'ın da en güzel yerlerinden birisi olan Phuket'ten selamlar. Yeni bir bölüm, yeni bir haftaya hoş geldiniz dostlar. Videoyu otel odamdan başlıyorum bu sefer, sokaktan değil. Çünkü size şöyle manzaramı göstermek istiyorum. Karşımda şu anda şöyle bir görüntü var. Burası benim odam. O kadar güzel ve o kadar huzurlu ki şu anda karşımdaki manzara. Yaklaşık 10 dakika oldu otele geleli dostlar. Bir yandan elimi yıkıyorum. Az önce kuş pisledi çünkü elime. Daha önce size bayağı Phuket videosu yaptım. Çünkü 10 günlük bir tatile gelmiştim bu yılın başlarında. İzlediyseniz hatırlarsınız. Bir yandan da dışarıya çıkalım. Tatile geldiğim zaman yapamadığım şeyler vardı. Onları planladım, hazırladım. Onları yapacağım bu önümüzdeki 3 gün. Sizi de yanımda götüreceğim. Şimdi bu otelin bulunduğu bölgenin adı BangTao diye geçiyor dostlar. Tayland'ın gece hayatı, kızlar, barlar, klablar falan filan onların olmadığı, daha çok ailelerin eğlendiği güneş, kumsal. Hemen önümüzde sahil var çünkü. Şurası BangTao sahili olarak geçiyor. Saatimiz kaç? Saatimiz şu an 4'e geliyor. 15:50 saat. Şöyle bir scooter kiraladım. Bunu nasıl kiraladım? WhatsApp üzerinden kiraladım. İnternete girdim. Yakında bir tane scootercı yeri vardı. Aşağıya bırakacağım ismini, bayağı ilgilendiler. Saat 3 gibi otelde olurum demiştim. Tam 3'te tam buradaydı çocuk. Çok güzel, çok hoş oldu benim için. Bunu da ne kadara kiraladım? Bunun günlüğü dostlar 150 TL'ye geliyor. Dolar olarak söyleyeyim size. Yaklaşık olarak 5 dolar. Tayland'a geleceğim diye dünden beri yemek yemedim. Biliyorsunuz zaten Tayland yemekleri dünyanın en güzel yemekleri benim için en azından. Motora yavaş yavaş alıştım sayılır şimdi. Yola çıktım. Yaklaşık bir 15 dakikadır yoldayım. Yemek yemek istediğim yere varmak üzereyim de bu telefon tutacağı iyi ki var. Şimdi konuşurken bir yandan yemek yemek istediğim yere gelmişim. Böyle park yerleri yapmışlar motorlar için. Şurada da yemek yiyeceğim. Motoru bu şekilde bırakabiliyorsun. Tayland, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama benim gördüğüm kadarıyla bayağı güvenli bir yer. Hırsızlık mutlaka oluyor her ülkede olduğu gibi ama diğer ülkelere oranla, Batı ülkelerine bile oranla, Avrupa'ya oranla, Amerika'ya oranla, çoğu ülkeye oranla burası bayağı güvenli. Yani bir Katar değil ama bayağı güvenli bir yer. Bu arada burası. Burayı da Google Maps'ten buldum. Bakalım Thai food diyor. Pad Thai yemeye geldik. Umarım güzel olur. Benden başka müşterisi de yok galiba. Sawadee krap. Yes, one omelet, one pad thai. Kapın kap. Bir tane omlet istedim, bir tane de pad thai istedim. Çünkü bir tane yemek yetmeyecek. Bayağıdır yemek yemedim. Bir tane de omlet çakalım yanına, protein olsun. Şöyle güzel bir tane restoran abi. Fiyatlar da bu arada inanılmaz uygun. Şu gördüğünüz omletten aldım. Bu yaklaşık 1 dolar, 1,5 dolar. Bir de pad thai istedim. Pad thai de yaklaşık 2,5 dolar, 3,5 dolara kahvaltımızı ediyoruz. Şu anda ağzımın suları akıyor. Neden? Yaklaşık 5 dakika falan sürdü bu arada hazırlamaları. Bir tane de kokonat aldım. Bu arada kamerayı kapattıktan sonra şöyle bir şey geldi karşıma. Bunun adı Pad Thai. Milli yemekleri. Taylandların yani bir sürü yemekleri var farklı farklı ama en ünlü yemeklerinden, en ana yemeklerinden bir tanesi. Bu dostlar, daha önce birkaç videoda size göstermiştim zaten bunları. Şunlar soya. Ben bugün tavuklu tercih ettim. Tavuklu bir şekilde gerçekten çok güzel duruyor ama bana afiyet olsun. Evet, şimdi tadına bakma bak. Şöyle yapmak gerekiyor bunu. Evet, her şeyinden aldık. Yandım. Bayağı yandım ama çok da güzel aynı zamanda.
Bunu bitiriyorum hemen. Ondan sonra yola çıkıyoruz. Şelaleye gideceğim. Gün batımında şelalede olacağız ancak. Umarım ki çok geç kalmam ya. Dostlar yemeğimi yedim, ücretimi ödedim. Dediğim gibi yaklaşık 3 dolar civarında, 3,5 dolar civarında bir şey tuttu. Şelaleye gitmekten bugün vazgeçtim. 2 gün sonra zaten o tarafa gideceğimi fark ettim. Şu anda güneşle yarışmanın bir anlamı ve manası yok. Akşam akşam planları birazcık değiştirdik. Bu alanda takılacağım bugün. Akşam da otelime geri döneceğim. Şimdi gün batımı sahil bakalım nasıl gözüküyor. Ayakkabıları çıkarttım. Ayakları kuma gömdüm şu anda şöyle. Çok keyifli, çok güzel burada yürümek. Abi bayıldım. Bu arada bayağı bir at var. Şu an karşımdan yine bir çift geliyor atlarıyla birlikte. Bayağı bir ata biniyor insanlar. Sahilde yürürken şöyle bir yer keşfettim abi. Burada bir tane restoran var. Arka taraf balık restoranı. Önünde de böyle yer yere yastıklar atmışlar şu şekilde. Gün batımını izliyor insanlar, bir yandan içeceklerini sipariş ediyorlar. Şöyle menü verdiler önüme. Hızlıca göstereyim. Fiyatlar bu arada nereye giderseniz gidin gayet uygun. Hele ki Türkiye'ye göre baya baya uygun. Türkiye fiyatlarıyla kıyaslayınca burası bedava ve sahildesin. Gün batımını izliyorsun. Hava harika, ortam çok güzel. Gittim denize girdim şimdi. Bir yandan kokonatım da önüme geldi. Üzerine mekanın adını falan da kazımışlar. Şimdi size şunu göstereceğim abi. Bunu bir önceki videolarda görmediyseniz şu gördüğünüz bir tane havlu. Yanında istediğin yere al götür. İnanılmaz güzel kuruluyor. Sonrasında da inanılmaz hızlı kuruyor. Gerçekten çok başarılı. Bu arada bir şey fark ettim. Şu arkamda gördüğünüz yeşil yerde masaj salonuymuş. Ya orada, şimdi Google'dan yorumlara bakacağım. Ya orada ya buralarda bir yerlerde masaj yaptıracağım birazdan. Ama şunu bitireceğim önce. Bu arada az öncekinden farklı olarak buna kaşık da koyuyorlar. İçmeyi bitirdikten sonra bunun içini şu şekilde açarsanız eğer içindekini kaşıklaya kaşıklaya yiyorsunuz. Bana afiyet olsun. Bunu bitiriyorum. Birazcık daha burada takılayım. Hava kararmaya devam ediyor. Birazdan buradan kalkarım. Ondan sonra masaj salonuna giderim. Güneşi batırdık. Ben burada beklerken bir yandan masaj salonu bakarken manzara mükemmel. Hani buraya geldiğiniz zaman gün batımlarını kaçırmayın bence. Kesinlikle izlemeye değiyor. Özellikle böyle hafif bulutluyken gökyüzü. Az önce gösterdiğim o sahildeki yere baktım. Yorumları bayağı iyiydi masaj için Google Maps'te. O yüzden burada yaptırmaya karar verdim. Burası bir tık daha pahalı diğer yerlerden ama sahilde olduğu için o sanırım. This way? Okay. Sahilde olduğu için sanırım dalga sesleri falan geliyor. Bayağı güzel, hoş. Bakalım şimdi buraya giriyoruz, yaptırıyoruz. Burası toplamda 400 bahtmış dostlar. This one or this one? This one? Okay. Evet, bana iyi masajlar, çıkışta yorumları söyleyeceğim. Bir saat geçti aradan ve masajdan çıktım az önce. Gerçekten güzel bir masajdı. 10 üzerinden 7 falan hak ediyor. Öyle bir masajdı. Kafa masajına geçtiği zaman ama bir şahane. En son kafana bir masaj yapıyor abi. Orada hafiften uyuyakaldım gibi oldu. Sahilden uzaklaştım. İç sokaklara doğru daldım. Ana sokağın olduğu yere geldiğimde 7-Eleven gördüm bir tane. 7-Eleven artık biliyorsunuzdur ne olduğunu. A101 gibi düşünebilirsiniz. Ama içinde yok yok abi. Her şey var. Turistlerin en uğrak noktalarından bir tanesi. Ben de buradan şundan alacağım abi. Bu gerçekten efsane bir şey. Big Sheet deniyor buna.
Bildiğiniz yosun, deniz yosunu. Yosunlarımı aldım. 7-Eleven hemen yanında böyle balık restoranı var. Bu tarz restoranlar her yerde görüyorsun. Şimdi bu ana yoldayım. Bu ana yol boyunca aynı şekilde restoranlar devam ediyor. Çok canlı değilmiş ya Kamala. Bayağı insan yok. Aa, bak şu balıklara bak. Bu balıkları birkaç kere yaptırmıştım. Hi guys, how are you? Birkaç kere yaptırmıştım bu balıklardan. Daha sonra şey okudum. Bir tane kız parmaklarını... <laughs> Bir tane kız parmaklarını kaybetmiş abi balıkları yaptığı için. Parmaklarında yaralar varmış. Balıklardan mikrop kapıyor. Zamanla fotoğrafları, videoları falan vardı. Parmaklar gidiyor böyle. O yüzden o günden beri, onu okuduğumdan beri yaptırmıyorum. Şöyle yosunu da merak edenler için bu arada açtım, bir tanesini yiyorum şu anda. Şu kadar incecik bir şey abi aslında. Birazcık yağlı sadece ama tadı gerçekten çok güzel. Bu arada bana güzel. Aileme falan denettim. Dedeme denettim. Yani <laughs> adam nefret etti şundan, uzak, bana uzak tut bunu diyor. Yaklaşık 15 dakikalık bir motor yolculuğunun ardından sonunda Patong'a geldim. Şimdi ama sokak yemekleri yemeye gidiyorum. O da hemen ileride, görüyorum buradan ışıklarını. İki adım daha atacağım. Scooter'ı park edeceğim. Ondan sonra giriyoruz. Şöyle kocaman bir gece marketindeyim. Patong'da bunlardan çok bak. Bunları artık size birkaç kere gösterdim. Artık bunları biliyorsunuz. Ha, ne ararsan var burada. Bakın balık. Buradan balık yaptırabilirsiniz. Burada daha önce Nisan'la birlikte şey yemiştik. Köpek balığı yemiştik mesela. Bayağı iyiydi köpek balığı. Burada noodle falan yaptırırsın. Burada yine balık yapan yerler var. Kızartmalar var. Ya ne ararsan var. Timsah etine kadar her şey var. Timsah etini yediğim Bangkok'ta. Hello, how are you? Timsah etini yediğim videoyu da Bangkok'ta çekmiştim. Timsah eti fena değildi, idare ederdi. Yani tekrar yer miyim? Şu anda timsah eti yemem. Sushi istiyorum. Ha, bu arada şu sülünezi biz Türkiye'de balık yemi olarak kullanıyoruz biliyorsunuz ama o yeniyor. Ben yedim daha önce. Gayet de güzel bir tadı var. Yağlı yapıyorlar bayağı. Çok güzel bir tadı var. Yani Türkiye'deyken hiç düşünmezdim onu yiyeceğimi. Çünkü kokusu çok kötüdür. Balık tutarken özellikle elinde kalır kokusu ama yapmayı bildiğin zaman çok güzel bir tadı var gerçekten. Burada somonlu sushiler var. Burada daha kaliteli sushiler var. Bunların tanesi 15 baht, yani yaklaşık 50 cent, hatta o 40 cent falan. Dostlar, sushi biter bitmez yeni bir yere oturdum. Şöyle bir yere oturdum. Az önce size gösteriyordum ya, Türkiye'de balık tuttuğumuz sülünezi yedim ben daha önce diye. Dedim sadece yedim demek de olmaz. Oturayım yiyeyim gerçekten. Onu yerken, onu şimdi pişiriyorlar bir yandan. <laughs> Şimdi bu arkadaşı da yemeye karar verdim hayatımda ilk defa. İki tane bundan aldım. Bir de sülünez aldım. Şöyle 7 dolara falan. Hem bu iki tanesini yiyeceğim hem sülünezler gelecek birazdan. Onları yiyeceğim. Lan sülünez geldi. Kapım kap. Abi bildiğin şu anda karşımda sülünez var. Balık yemi olarak Türkiye'de kullanılan sülünez şu şekilde. Hemen bunun tadına bakacağım önce. Bu arada İspanya'da yemiştim. Böyle getirmemişlerdi. Daha farklıydı.
Bayağı çiğnenmiyor abi. Sakız gibi. Ama İspanya'daki böyle değildi mesela. Bayağı güzeldi oradaki. Bu sülnez bildiğin sakız gibi. Bunu da içini açıp yiyeceğiz herhalde. Hadi bakalım. Bunun adını öğrenip yazacağım bu arada bir yere. Şimdi gece marketinden çıktım. Şöyle bir yere geldim. Burası Patong sahili. Hemen yanımız bu taraf Patong sahili. Burası da ana yol. Böyle sürekli kalabalıktır burası. O yüzden buraya motorla girmedim. Şimdi kendime şöyle mango sticky rice alıyorum. Taylandların baklavası. Milli tatlıları. Ama o kadar güzel ki şeker, pirinç, kokonat sütü. Bu üçüyle birlikte yapıyorlar. Yanına da böyle mango koyuyorlar. İnanılmaz güzel bir tat oluyor. Kim icat etmişse Allah razı olsun gerçekten. Hayatımda yediğim en güzel tatlılardan bir tanesi herhalde. Mango ile pirinç, yani bu tarz pirinç çok güzel gidiyor arkadaşlar. Şimdi bunu alacağım, bunu yiyeceğim. Bu arada bu yol boyunca ve Tayland'ın her yerinde şu şekilde araçlar görebilirsiniz. Bizden arabanın arkasında falan satarlar ya, kokoreç yaparlar. Bunlar da bu şekilde motorun yanına böyle aparatlar koyarak satış yapıyorlar. Evet, mango sticky rice'ımı aldım. Şu şekilde bir görüntü var karşımda. Abi inanamıyorum ya. O kadar özlemişim ki. Hafiften tadına baktım az önce. Şimdi pirinç, pirincin üzerinde mango, mangonun üzerinde mısır patlağı ve susam. Onun da üzerine şöyle bir sos gibi gözüken şey aslında kokonat sütü. Ablamın koyduğu mango daha olmamış. Birazcık sert. O yüzden ekşi ama pirinci çok iyi yapmış. Pirinç olmuş. Gerçekten çok güzel pirinç. Ama mango. Bunu bitirdikten sonra ana sokağa geçeceğim. Ana sokaktan konuşmadan yürüyeceğim bu arada. Sadece video çekeceğim. Size birazcık göstereceğim orayı. Çünkü çok sesli. Çıktıktan sonra görüşürüz. Vallahi ortam şahane abi. Bir tane bira aldım. Şöyle bir yere geldim. Adam şov yapıyor, sanat yapıyor adam. Adam sanat yapıyor. Beni duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Mekandan tam ayrılıyordum. Biramı da içmedim. Yarım bırakıp çöpe attım. Manzara bu. Allah'ım Allah'ım. Motor ne halde acaba şu anda? Yağmur azaldı. Sonunda çıkabildim abi içeriden.
Çıkıyorum artık, motora gidiyorum. Bakalım motor ne halde? Gerçekten çok merak ediyorum motor ne halde. Evet dostlar, son olarak Patong'dan şu şekilde ayrılıyorum. Kendime gittim, şuradan 7-Eleven'a girdim, daha önce size gösterdiğim marketlerden. Su aldım, birkaç bir şey daha aldım kendime. Bir de bunu aldım gördüğünüz. Pembe renkli seçmişim seçe seçe, bakmadım rengine seçerken. Şimdi motorumuzun yanına geldik. Islanmış tabii her yer, her şey. Kaskları değiştireceğiz. Şurayı bir sileceğim havlumla, ondan sonra devam. Otel yolunda, yolun köşesinde durdum şu anda. Aslında bunu Patong'a giderken çekecektim. Polis durdurdu. Tam beni burada durdurmuştu. O yüzden çekemedim. Şu işaretlerden bu yol üzerinde 4-5 tane gördüm. Ne anlama geldiği konusunda hiçbir fikrim yok ama fil çıkabilir tarzında bir anlam çıkarttım kendime. Bize garip geliyor abi. Bir Türkiye'den gelen biri olarak fil çıkabilir yani <laughs> bizde en fazla geyik çıkabilir falan oluyor herhalde ya da domuz çıkabilir. Ve herkese günaydın dostlar. Phuket'te ikinci günün sabahındayız. Şimdi otelden çıktım. Motosikletimi park ettiğim yere doğru ilerliyorum. Bugün yanıma şöyle bir şey aldım. Boks eldivenlerimi aldım. Daha doğrusu Muay Thai eldivenlerimi aldım. Çünkü nereye gidiyoruz? Sabah sabah Muay Thai yapmaya gidiyoruz. Sabah saat 9. Tayland'dayken alarmın çalmasını bekleyemiyor vücudum. Bir an önce zaten uyurken de hemen sabah olsun uyanayım, bir an önce dışarıya atayım kendimi diye geçiyor zaman. O yüzden 8.30'da kalktım, hemen bir duş, dişleri fırçala falan filan. 9 oldu. Şimdi motorumu buraya park etmiştim dün. Bakalım, oha hala ıslaklık var ya. Çok yakında 7 dakikalık bir mesafede. Tabi bana 15 dakika olacak o. <laughs> Bir tane Muay Thai gym'i var. Orada görüşürüz artık. Şimdi dün gösterdim size, esrar serbest demiştim ya. Bakın evlere servis esrar yapıyorlar. Arıyorsunuz telefonla, direkt evinize getiriyorlar sizi. Muay Thai gym'inin olduğu yere geldim. Şöyle bir yer dostlar, bayağı old school gördüğünüz gibi. Punching bag'ler bile ne kadar eskimiş. Her şey çok eski abi içerideki. Çok hoşuma gitti şu anda. <laughs> Gerçekten çok hoşuma gitti. Abi ring bile, ringin bak ahı gitmiş vahı kalmış. Çok güzel ya. Yani hep böyle lüks cool gymlerde çalışmaya gerek yok. Bazen de böyle yerlerde çalışmak lazım diye düşünüyorum. Türk bayrağını da asmışlar oraya. Tamam, her şey okey. Bir şey gördüm. Bu arada bir saatlik özel training almak yaklaşık ne kadara geliyor? 15 dolar, 16 dolar civarına falan geliyor dostlar. Onu da söyleyeyim de. Bilmiyorum GoPro'dan anlayabilecek misiniz ne olduğunu ama içi böcek dolu bunun. What is this?
I don't know, but it's here. Good luck.
Ha, good luck.
Yeah, good luck.
Oh, good luck. Okay, şans getiriyormuş abi bu. Tayland'da. Şans içinmiş. Çok ilginç ya. Bakar mısın? Bir sürü böcek var içinde küçük küçük. Şimdi arkadaşla biraz sohbet ettik. Bana kendisini gösterdi. Bakın bu kendisi arkadaşın. Bir saatlik Muay Thai'nin sonuna geldik. Şöyle tam bir saat sürmüş bir daha. Evet dostlar, böyle eğlenceliydi. Dışarıda yağmur yağıyor. Şimdi hemen gidip bir kahvaltı edeceğim. Çok da vaktim yok. Uçuşa gideceğim ondan sonra. Ama en sevdiğim şeylerden birini yemeye gidiyorum şimdi. Bir tane smoothie bowl yiyeceğim. 2 saatim var otele gitmek için.
Abi her yerim sırılsıklam oldu. 3 dakikalık yola gideceğim dedim. Birinci dakikadan şu anda var ya donuma <laughs> kadar ıslandım. Ayakkabılar, ayakkabılar her şey gitti. Allah'tan çantanın içine powerbank'i falan koymamıştım bugün. İyi ki öyle yapmışım. Şu anda bir dakikalık yolum kaldı, güneş açtı. Bak beni ıslattı, yağmur durdu. Beklenen an geldi. Abi çok mutluyum ya. Ya çok mutluyum. <laughs> Bu nedir ya? O kadar güzel duruyor ki, o kadar güzel kokuyor ki. Ejder meyveli, kırmızı ejder meyveli. Benim de en sevdiğim meyvelerden bir tanesi dünyada. Fıstık ezmesi var. Üzerinde yulafın yanında da bademler var. Ama Brezilya bademleri, aynen Brezilya bademleri var. Protein tozunu ekstradan attırıyorsunuz. Normalde fiyatı 200 bahtı. Yani o da yaklaşık olarak 6-7 dolara denk geliyor. 1,5 dolarda protein tozundan para alıyorlar. Yani 8 dolara falan geliyor hani. O kadar güzel ki. Çok başarılı ya. Bir insanın yani buralarda yaşayıp sağlıklı yaşamaması için ekstra çaba sarf etmen lazım yani. Bir defa çoğu zaman yürüyorsun. Çok yürüyorsun. Sürekli dışarıdasın. İçeride yapacak bir şey yok. Her şey dışarıda çünkü. Doğadasın, ormandasın. Herkes bir spor aktivitesi yapıyor. En kötü denize girip yüzüyorsun yani. Hani burada sağlıksız yaşamak gerçekten zor. Hani başaranlar var. İngiliz yaşlı amcalar gidip bütün gün içiyorlar sabahtan akşama kadar ama o zor olan. Zor olanı yapıyorlar. Smoothie bowl aldığım yerin hemen yanında şöyle küçük bir tane süpermarket vardı. Süpermarkete girdim, kendime birazcık meyve aldım. Meyve dediğimde mangosteenlerden aldım dün size söylediğim. Artık otele dönüyorum yavaş yavaş. Uçuşa gitme vakti. Umarım bu videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Önümüz hafta yine Phuket'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oo, oğlum bu ne? Kuş bakına dokunarak başladım güne. Hadi bakalım. Çok güzel.